Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım.
Geldik Fuse. Bak orada birisi var.
Merhaba, ben Nail Baba. Bugün bana iki arkadaşım gelecek. Onlar için yemek hazırlayacağım. Bu ocağım. Yemek hazırlamak için malzemelerim, oyun hamurları. Kutumuzda başka neler var? Tencere, maşa, tava, spatula ve oyun hamuru kalıpları.
İşte o Nail Baba değil mi? Hadi yanına gidelim.
Evet o Nail Baba. Hop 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 hoppa. Hoppa. <laughs> Acımadı ki. Hop. Nail Baba. Nail Baba.
İşte geldiler. Hey, hoş geldiniz Z ve Fuse.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk. Nail Baba, biz çok acıktık. Ben ot yiyeceğim.
Ben de et yiyeceğim. Çünkü ben etoburum.
Aa, ben otoburum.
Ben etobur.
Ben otobur.
O zaman etoburlar için etobur yiyecekleri hazırlayacağım. Otoburlar için de otobur yiyecekleri hazırlayacağım. Mesela otoburlar ne yer? Yeşil yapraklar yer. Hadi oyun hamurundan yeşil yaprak yapalım. Bir yaprak ve bir tane daha yaprak. İki tane yaprak. Otoburlar başka ne yer? Mesela brokoli. Brokoli. Domates kırmızı renkli.
Başka ne var?
Mesela havuç var. Biber var. Mantar var.
Otoburlar için bende bu kadar var. Hadi onları senin için pişirelim.
Oh, mis gibi koktu.
Nail Baba, pişerken benim için de etobur yiyeceği hazırlar mısın?
Tabii ki de Fuse. Etoburlar ne yer? Et, balık, köfte, yumurta ve daha birçok hayvansal gıda tüketebilirler.
Eti çok severim Nail Baba. Et, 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 etobur.
Ha? Ha, ha. Ot, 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 obur.
<laughs> Anladım. Sen otobursun, sen de etobursun. Hadi şimdi otobur Oddbods'umuz Fuse için et hazırlayalım. Yumurta da hazırlayalım. Yumurta da bir hayvansal gıdadır. Sırada balık.
Köfte de istiyorum Nail Baba.
<laughs> Köfte mi? Al sana köfte. Ben de çok severim köfteyi.
Hey Nail Baba, sen de mi etobursun?
<laughs> Fuse, ben sadece et yemiyorum. Ot da yiyorum. Ben hepçilim.
Hepçil mi?
Yani hem ot yiyor hem de et yiyor. Hepçil. Omnivor da diyorlar dostum.
Köfte, et, balık, yumurta. Bonus olarak da sana karides Fuse. Z, seninkiler hazır. Buyurun otobur Z.
Aa, teşekkür ederim Nail Baba.
Nail Baba, benim etim pişti mi?
Evet, Fuse'un eti de pişti. Buyurun Fuse. Kırmızı renkte, aynı senin rengin.
Nom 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 nom.
Beğendin demek ki. Ama daha çok yemek var burada senin için Fuse.
Nail Baba, ben hepsini burada yiyemem. Onun için bana paket yap kalanını.
Tamam Fuse. Hop.
Balığımız, köftemiz, yumurtamız ve karidesimiz. Buyurun paketiniz Fuse. Benim gitmem gerekli. Burayı toparlamak da artık sizin göreviniz. Hoşça kalın.
<laughs> Teşekkürler Nail Baba bizi beslediğin için. Hadi Fuse toplayalım.
Teşekkürler Nail Baba. Biz burayı toplarız. Sen merak etme.
Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bugün bana 6 arkadaşım gelecek. Onlar için hemen sandalyeleri hazırlamalıyım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 masalarında koyalım. Hey, Nail Baba'ya geldik, geldik.
Hey, işte geldik. <laughs>
Hop. <laughs> Hop.
Hey, bu şoför nerede? Neyse ben Nail Baba'ya gidiyorum.
Hop. Hop.
Hadi ama yine uyuyakaldım baksana. Hala uyuyorsun.
Oh, tamam. <gasps> Geldik mi? Ah, tamam, hadi gidelim. <laughs> Geldik. Hop. A, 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 a. Ha, en başa sen gelmişsin. Hop. Hop, hop, hop. Ben de üçüncüyüm. Ne oldu? <laughs> Oh, oh, çok uykum var. Şurada biraz kestireyim.
Oo, yine uyumuş. Ha, neyse. Hop, hop, hop. Ben de dördüncü oldum.
Ha, uyumuş mu?
Ben sana şimdi gösteririm. <laughs> Hop. Aa.
Aa, aa, ne oluyor? Aa, aa, o da ne? Yapma Fuse. <laughs> İşte böyle uyandırırlar adamı. <laughs> Unlu mamul oldun. <laughs> Hadi gel yerine otur. Hop, hop. Oo, ben de 5. oldum.
<laughs>
Ah, ben de altıncı oldum. Uyuma. Ah, hakikaten iyice unlu mamul oldum. Ah, ah, ah. En iyisi gözleri açık tutmak gerekli.
Hey çocuklar, her yer un oldu. Yapmayın böyle, dağıtmayın mutfağımı. Silelim.
Hey, sen de git elini yüzünü yıka. Şu unlu mamul olmaktan kurtul. Evet, doğru söylüyorsun.
<laughs> Hey, lavaboda uyuyakalma. Çabuk gel. Elini yüzünü yıka, hemen gel. Peki çocuklar, siz bugün benim mutfağımdan ne istersiniz?
Nail Baba, ben sarı renkli meyve sebze istiyorum. Ben de pembe.
Anladım. Siz renklerinize göre meyve sebzeler istiyorsunuz. Sen mor, sen turuncu, sen kırmızı. O uykucu arkadaş da yeşil, yeşil istiyor. Muhtemelen öyle değil mi?
Ha, evet, ha, evet doğru bildin Nail Baba.
Evet, turuncu isterim. <laughs>
<laughs> Nasıl anladı ama bizi Nail Baba?
Hemen buzdolabıma bakıyorum. Bakalım neler var. Kapakları açalım. Sebze ve meyveler en alt rafta. Alalım.
Nail Baba, tabakları koymayı unuttum masalara.
Hayır, tabii ki unutmadım. Önce meyve ve sebzeleri yıkayacağım. Suyumuzu kapatalım. İşte şimdi tabaklarınız. İkinize bir tabak. Size de. Size de.
Oh, benim arkadaşım gelmedi ama.
Tabii onun üstünü çok un yaptın. Muhtemelen iyice yıkıyor üstünü. Tabii uyuyakalmadıysa diyeceğim ama uyumaz. Yüzüne su serptiyse su uykusunu kaçırır. Hadi bakalım. Bu mor patlıcan kimin olmalı?
Aa, burada mor küçük Oddbods'un. Hadi bakalım bu sana. Turuncu bir bal kabağı geliyor. Bu kime?
<laughs> O benim, benim.
O zaman buyurun. Nail Baba, benim için sarı ne var? Muz, muz, mısır ve kavun.
Turuncu başka bir şey yok mu?
Tabii ki var. Havuç.
Oo, teşekkür ederim.
Hey, kırmızı ne olabilir sizce?
Mesela ben çileği çok severim.
Bakalım çilek var mı? Hah, işte burada.
Yıka da yine çileği, unutma şekerini. <laughs>
Bakalım başka kırmızı neler var? Domates.
Başka neler var Nail Baba?
Kırmızı biber.
Nail Baba, onu koyma tabağa, o çok acıdır. Biraz uyumuşum, onun için geç kaldım. Bana yeşil bir şeyler yok mu Nail Baba?
Bende pembe meyve ya da sebze yok. Acaba ne olabilir? Pembe sebze ya da meyve. Meyve. Pitaya. Ama bende yok. Oo, hey Nail Baba, benim karpuzun içi pembe çıktı. Karpuzun içi pembe çıktıysa bir dilim pembe arkadaşına vermek ister misin? Tabii tabii Nail Baba. Teşekkür ederim. <laughs> Pembe. Çok güzelmiş Nail Baba. <laughs> Yeşilay uykucu arkadaşıma da teşekkür ederim. Uykucusun, uyuşuksun ama çok hızlısın. Dayanışman için çok teşekkür ederim sana. Herkesin kendi rengine göre meyve ve sebzesi olduğuna göre artık yemeğe başlayabilirsiniz. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Yum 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 yum. Oo, yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum yum yum. Üzüm çok tatlıymış. Yum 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 yum.
Balkabağım düşecek bir saniye.
Ay, ay, yum yum.
Oh, ben önce çilek yiyeceğim. Benim için karpuzun geri kalanını yemek yeterli oldu. Bezelye ve salatalığı sonra yiyeceğim. Hoşça kalın. Ben biraz şurada kestireyim. <laughs>